Of ya, ne güzel duruyor bu pankek. Yağmur ellerine kollarına sağlık. İstediğim gibi üzümle çilek de koymuşsun. Efsane duruyor gerçekten.
Afiyet olsun aşkım benim ya. Vallahi billahi var ya sen doy yeter ki. Eğer doymazsan bir tane daha yaparım.
Yok yok, bununla ben doyarım, sen merak etme. Ne güzelmiş ya, amma da güzelmiş. Of ya, yeni ev alacağız biliyorsunuz. Bankaya gidip para çekmem gerekiyor.
Ay evet aşkım ya, yeni bir villaya taşınalım artık ama buna izleyiciler karar versin.
Evet arkadaşlar, buna siz karar vereceksiniz. Yeni bir tane villaya taşınalım mı? Yorumlara yazın. Hadi bakalım. Eğer taşın diyorsanız taşın abi yazın da arkadaşlar kaç kişi yazacak bakalım görelim. Ve tabii ki videoyu da beğenin eğer taşınmamızı istiyorsanız. Neyse arkadaşlar şunu yiyeyim. Ha? Kapı mı çaldı? Bana mı öyle geldi?
Aşkım galiba kapı çalıyor ya. Evet kapı çalıyor.
Ha, kim geldi ya? Kim geldi ya? Bir yemek yedirmiyorsunuz. Kimsiniz be kardeşim? Ha, fakir sen misin?
Evet birader, hadi oğlum bankaya gitmeyeceğiz mi? Obala obala obala, para çekip yeni ev almayacağız mı lan?
Evet doğru diyorsun. Yeni ev alacağız kardeşim.
Allah, ben nasıl mutluyum nasıl? Birader bunun şerefine bir dans patlatırım, Allah Allah. Haydi bakalım. Hop bidik hop bidik hop bidik hop bidik, amanın da amanın.
Neyse fakir tamam oğlum bekle. Bir çanta alıp geliyorum hemen. İçine paralarımızı koyacağız. Hemen yukarı çıkalım, şu çantayı alalım ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop tamamdır arkadaşlar, çantamızı aldık gördüğünüz gibi. Şu anda çantamız hazır arkadaşlar. Gideceğiz bu paranın, yani bu çantanın içini paralarla dolduracağız ve kendimize yeni bir tane ev alacağız.
Hadi birader hadi, arabaya atlıyorum ben, seni bekliyorum.
Tamam sen atla yan koltuğa, geldim kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar, arabamızı atlayalım şöyle. Of şunun da sesi felaket be.
Hadi birader devam et bakalım. Ulan var ya ben çok heyecanlıyım ya. Nasıl bir villa alacaksın acaba birader, merak ediyorum. Vallahi yani sen de merak ediyor musun?
Tabii oğlum merak etmez olur muyum fakir? Hadi bakalım arkadaşlar, bankaya doğru gidelim bakalım şuradan şöyle. Evet banka gördüğünüz gibi ileride. Arabayı şuraya koysak olur bence. Aynen öyle, buraya park edelim arabamızı. Hadi fakir hadi gel. Allah aşırı heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Hıh, ne oluyor lan?
Patron hadi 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 çık.
Tamam lan tamam çıktım. Allah lan oğlum bana bak, polise sakın bir şey söyleme.
Al bakalım sen şunu silahı, al bakalım. Heh, bu silah.
Abi ne yapıyorsunuz, bankayı mı soyuyorsunuz? Yapmayın. Ne silah abi? Kurban olayım. Ha silah attı bana. Ana kaçıyorlar lan. Oğlum bankayı soymuşlar fakir.
Lan ne yapacağız oğlum? Bankayı nasıl soydular? Birader arkana bak. Olamaz.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ee, abi Allah aşkına ben değilim. Vallahi ben değilim.
Sen onu bir de gel de benim külahıma anlat. Kaldır lan ellerini. Silahı elini alayım deme, tamam mı? Sıkarım kafanı yoksa.
Abi vallahi ben çalmadım paraları. Yanlış anladınız abi. Kurbanın olayım.
Lan oğlum konuşma lan, konuşma. Çantayı ver hemen. İçindeki paraları ne yaptın? Çantayı ver. <laughs> Alayım bakayım şu paraları. Tamamdır.
Abi onun içinde para yok. Vallahi bankayı ben soymadım. Yanlış anladınız.
Lan oğlum içinde bunun para yok. Paraları ne yaptın? Çabuk söyle. Yoksa seni vururum. Anladın mı? Vururum diyorum lan.
Abi vallahi yapmayın. Kurban olayım yapmayın. Allah nane yedik.
Bunları dünyanın en tehlikeli, en korkunç, en zor hapishanesine atıyoruz arkadaşlar. Tutuklayın lan bu ikisini.
Özellikle bunu bunu bak. Bunu bunu.
Abi yemin ederim benim bir suçum yok. Bakın iki tane adam kaçtı abi. Bir çanta parayla çıktılar. Ben para çekmeye geldim. Ev alacaktım.
Aha, sen beni kandıramazsın oğlum. Kandıramazsın. Yürüyün lan, tutuklayın bunu.
Abi yapmayın ya.
Lan ben de tutuklandım birader.
Ulan ne yapayım fakir, ne yapayım? İkimiz de tutukladılar işte.
Yürü lan yürü, kafana sıkarım yürü. Bak yürü, arabaya var ya bin hemen yoksa kafana sıkarım, duydun mu? Of birader of.
Arkadaşlar hapishaneden kaçmamızı istiyorsanız videoyu beğenin hadi. Tamam memurum tamam, biniyorum biniyorum arabaya işte, biniyorum.
Geç lan geç hemen şuradan. Açıyorum kapıyı, kımıldama sakın, duydun mu? Geç bakalım.
Tamam abi tamam, geçtim, kurban olayım, yapmayın etmeyin eylemeyin.
Metal dedektöründen geç. Öterse kafana sıkarım, duydun mu? He, ötmedi, aferin sana.
Abi vallahi yapmayın etmeyin, kurban olayım. Fakir nerede? Hı, fakir seni attılar mı lan hapse?
Evet birader, beni hapse attılar, seni niye atmadılar anlamadım. Çünkü arkadaşın daha çok suçlu. Onu farklı bir hapishaneye yollayacağım. Ama öyle böyle değil. <laughs> Şimdilik geç bakalım fakirin yanına.
Tamam abi geçiyorum abi, etmeyin eylemeyin ya. Bu nedir ya? <laughs> Fakir oğlum bir şeyler bul, kaçmamız lazım. Bu nasıl hapishane? Animasyonlu hapishane mi olur böyle? Bu ne abi? Duvarlar hareket ediyor. Çok tehlikeli bir hapishanedeyiz anlaşılan.
Aynen öyle. Günaydın. Şimdi sana bir işkence türü yapmak zorundayız. Çünkü konuşman gerekiyor. Suçunu itiraf etmelisin, anladın mı?
Abi bak bak ben sana zaten söylüyorum. Ben bir şey yapmadım. Vallahi ben ben soymadım. İste, inanmıyorsan izleyicilere sor. Arkadaşlar yorumlara yazın hemen ya. Yoksa idam edileceğiz abi, bu ne ya?
Anlaşıldı. Sen akıllanmayacaksın. Ben senin şöyle bir kapını açayım. Sen gel bakalım biraz. He.
Ne? Yoksa beni salıyor musunuz abi? İnandınız değil mi bana?
Lan ne inanması, sus. Yürü. Sana ben yapacağımı iyi biliyorum. Geç bakalım şuradan. Ben açayım kapıyı. Çekil, şifreyi bilmezsin sen. He, hadi geç.
Tamam abi tamam ya. Gidiyorum ya, gidiyorum. Allah Allah.
He, bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? İşkence odasına alıyoruz.
He? Orası neresi abi?
Hadi bakalım. Şimdi iyi misin değil misin göreceğiz. Söylüyor musun? Yoksa lav seni kavurmaya başlayacak.
Abi bu nasıl hapishane, kurbanın olayım etme eyleme. Abi kurban olayım. Bu ne abi, beni bağlamışsınız buraya. Yemin ederim var ya yanıyorum yanıyorum. Bırakın beni abi, bırakın. Vallahi ben yapmadım. Olsa söylerdim abi. Yemin ederim ben yapmadım diyorum.
Konuşma lan, konuşma. Benim asabımı bozma. Oradan kurtulamayacaksın. Suçunu itiraf et. Sana diyorum evlat.
<laughs> Abi vallahi yapsam söylerdim. Ben yapmadım diyorum. Arkadaşlar olamaz. Yanıyorum. Yanıyorum lan. Ah, yanıyorum. Abi çıkart beni buradan. Çıkart diyorum. Aa, şuna bak çok sıcak.
Anlaşıldı. Sen iflah olmayacaksın. Sen iflah olmayacaksan ben de seni var ya gebertirim lan, duydun mu? Bunu diğer işkence odasına alıyoruz arkadaşlar. Bu hapishaneden kaçması imkansız, anlaşıldı mı?
Tamam patron, sen hiç merak etme. Zaten bu arkadaşı konuşturacağız.
Aynen öyle, bu arkadaşı konuşturacağız. Lan var ya, sinirliyim lan, çok sinirliyim bu adama. Vallahi sıkacağım şimdi kafasına.
Olamaz olamaz ya, olamaz ya. Başka işkence odası da mı var? Olamaz ya. Bu nedir abi? Abi bu insana yapılır mı? Kurban olayım, yapılır mı?
Konuşma, konuşma, sıkarım yoksa sana. Duydun mu? Şimdi birazdan eğer kendinin iş suçunu kabul etmezsen aşağıdaki lava doğru ineceksin. Ve her indiğinde sıcaklık suratına suratına vuracak. Anladın mı? Makineyi çalıştırmamı istemiyorsan söyle lan. Söyle. Suçunu itiraf et, duydun mu?
Abi siz manyak mısınız? Böyle bir işkence mi olur? Kurban olayım. Yapmayın diyorum, yapmayın.
Anlaşıldı birader. Sen laftan anlamıyorsun. O zaman şu makineyi bir çalıştıralım da gör bakalım. Hadi bakalım şu makineye gideyim çalıştırayım. Hop.
Abi yapma. Durdur şu makineyi diyorum. Durdursana abi. Kurban olayım durdur abi. Bak lava doğru gidiyorum yavaş yavaş. Abi ne olur.
Lan durdurmayacağım. Suçunu itiraf ediyor musun etmiyor musun? Durdurmayacağım.
Abi kurban olayım yapma. Lava geldik bak. Bak lava değeceğim abi. Yemin ederim lava değeceğim. Abi durdur.
Lan suçunu itiraf et. Ama diyeceksin.
Abi tamam ben yaptım. Tamam durdur. Aa, kafam yandı anam anam anam.
Tamam, makineyi durdurdum. Kafan yanabilir biraz.
Abi yandım diyorum, yandım.
Tamam lan, makineyi çalıştırdım. Şimdi gelirsin buraya, merak etme. Hadi bakalım.
Oh be, sonunda yukarı doğru çıkıyorum. Lan böyle eziyet yapılır mı? Arkadaşlar artık suçumu itiraf ettim. Kaçacağım bu hapishaneden, yapacak bir şey yok. Allah Allah. Oh be, oh lavdan uzaklaştım.
Gir lan içeri gir, benim asabımı bozma.
Tamam abi tamam. Fakir ben geldim oğlum, ben geldim lan. Lan başıma gelmeyenler kalmadı.
Ne oldu birader, ne oldu, hayırdır?
Oğlum var ya ölümlerden be döndüm fakir. Lavların üstünde bana işkence yaptılar oğlum. Vallahi ölümlerden döndüm. Allah'ım yarabbim.
Lan birader ben de sabahtan beri tuvaletimi yapıyorum, acı biber yemişim var ya, çok sıkıntı birader.
Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Bir koyacağım tokadı şimdi ağzına fakir. Allah'ım yarabbim ya. Buradan benim acilen kaçmam lazım oğlum. Böyle hapishane mi olur lan? Dünyanın en tehlikeli hapishanesi oğlum bu.
Evet birader, birazdan yemek saati gelecekmiş oğlum, mutluyum lan. Burası güzel, fena değil, bana iyi davranıyorlar.
Sana iyi davranıyorlar, bana çok kötü.
Çıkın lan, yemek saati, çıkın.
Aa fakir yemek saatiymiş. Hadi gidelim lan. Abi buradan mı?
He lan he, buradan. Hadi kaybol, aç kapıyı yürü. Kilidi kaldırdık.
Tamam abi açayım. Vallahi kaldırmışsınız kilidi. Of yemeklere bak. Amanın amanın şu yemeğe bak.
Ben de bu mısır gevreğini yiyelim. Nom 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 nom. Amma da güzelmiş lan.
Ayı mısınız oğlum? Düzgün yiyin lan şu yemeği.
Tamam abi tamam. Sen niye kızıyorsun ki böyle? Çok güzelmiş ya. Amma da güzelmiş ya. Vallahi ben bir tuvalete gideyim ya. Tuvaletim geldi.
Gir lan tuvalete. Hemen geri çık ama, duydun mu?
Tamam abi tamam. Allah Allah bir duş alalım, bir şey yapalım arkadaş. Bu böyle olmaz. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi dolaplar var. Bel Aha!
Anahtar buldum lan. Dur bakayım şöyle eğileyim arkadaşlar da beni görmesinler. Çamaşır makinesinde bir şeyler var mı? Polislerin belki bir şeylerini buluruz diyeceğim de yok abi ya. Yok ya. Aha vallahi bir şeyler buldum. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Bunlar ne? Bunlar ne? Şunları şöyle bir giyineyim. He? Lan oğlum bildiğim polis oldum şu anda. Tamam şimdi çıkalım bakalım şuradan. Hadi bakalım iyi günler. Merhaba.
Lan birader sen misin?
Oğlum sus lan, ben polismişim gibi davran.
Tamam birader. Aa memurum hayırdır inşallah ya, ne oldu?
Yok bir şey evlat, yok bir şey. Memurum bir içeri girebilir miyim?
Olamaz memurum, buyurun tabii ki girin. Ahmet memurum buyurun girin.
Tamam aferin sana evlat. Şöyle kapıyı açalım bakalım. Tamamdır. Şöyle girelim. Tamam. Arkadaşlar çaktırmayın. Ben var ya kesin müdürün kıyafetlerini falan giydim. Ondan bana Ahmet falan bey dedi ya. Tamamdır. Şimdi buralarda aha patlayıcı. Bu ne? Başka bir şey var mı? Silah. Dur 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 dur. Başka ne var abi? Uf silahlara bak. Allah. Tamam arkadaşlar şunun mermisini değiştireyim. Abi şuraya bir bomba sallarım. Fakire şimdi diyeyim arkadaşlar bir çıtlatayım. Abi senden başka türlü kaçamayacağız herhalde. Fakir kardeşim çaktırma. Oradan uzaklaş, tamam mı?
Niye lan, ne oldu? Tamam lan uzaklaşıyorum.
Olamaz, ne konuşuyor bu poliste bu adam?
Allah galiba yıkıyorlar. Galiba yıkıyorlar. Hop zing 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 zing. Allah Allah Allah. Tamam tamam. Hop şöyle güm. Hadi bakalım şöyle güm. Aa vallahi vurdum arkadaşlar. Gel bakalım buraya. He sen de gel. Hadi bakalım var mı lan? Lan oğlum ellerini kaldır vallahi sıkarım bak.
Abi ben bir şey yapmadım, ne olur abi.
He tamam. Fakir nerede? Fakir geldim oğlum. Geldim. Hadi bakalım gelin lan buraya gelin. Hop şöyle tamamdır. Fakir arkadan geçir ona kardeşim. Al şu silahı kap fakir. Vur onu vur. Vur kardeşim onu. Ah, fakir bakalım aldı silahı. Ah, vurdu fakir. Helal lan sana fakir.
Lan birader az daha ölüyordum oğlum. Neyse birader hadi kaçalım buradan.
Çabuk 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 kardeşim. Çabuk sık şunlara fakir sık. Tamam yürü oğlum yürü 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 yürü. Fıyıyoruz buradan. Burada ne var? Burada ne var? Tuvalet falan var. Buradan çıkış yok galiba anlaşılan. Yürü fakir, anahtarı aldım ben. Yürü yürü yürü. Tamamdır arkadaşlar efsane. Hadi bakalım. Aa, aa buradalar. Fakir sık şunlara. Sık. Oğlum tamam. Aa, hayır hayır. Yürü fakir yürü. Şimdi bu kapıyı da patlatıyorum. Hadi bakalım. Oba çekil fakir çekil.
Tamam birader sana burada işkence mi yaptılar oğlum? Aa polisler sık sık.
Tamam tamam sık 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 sık. Orada da var orada da var. Tamam Allah pardon fakir. Çok pardon kardeşim. Çok pardon fakir.
Tamam tamam sıkıntı yok. Birader sana demek burada işkence yaptılar he?
Ta- tek burada değil fakir. Neler yaptılar bana neler bir bilsen. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Oo, oo burada güvenlikler var. Hadi hadi tamamdır indirdim. Fakir dikkat et bak. Önüme geçersen sana sıkabilirim.
Tamam sorun yok. Hadi birader hadi parkur falan yapalım buradan gidelim.
Tamam doğru diyorsun. Buradan gideceğiz kardeşim. Hop şöyle hop hop tamamdır arkadaşlar. Aha lan oğlum eyvah lan. Fakir buraya için patlayıcı lazım oğlum.
Ben bir tane bulmuştum, al birader, bundan mı diyorsun?
Evet kardeşim, aynen öyle, bundan diyorum fakir. Bir de blok lazım ya. Nerede blok yok mu? Dur bakayım. Aa vallahi burada var. Tamam şöyle yapalım arkadaşlar. Şu lazerleri kesiyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle biraz daha güçlendirsek mi? Ya da yok, beş saniye hadi bakalım.
Birader işe yarayacağına emin misin?
İnşallah kardeşim. Üç, iki, bir. Oba vallahi işe yaradı. Lazerleri de aktif, deaktif ettik arkadaşlar sonunda. He? Ne oluyor lan?
Birader olamaz, jet skileri atlayıp köpek balıklarından kurtulmamız lazım galiba, oradalar.
Evet kardeşim, görebiliyorum fakir. Ben de görebiliyorum. Aa! Şimdi şuradan şunları alalım ve arkadaşlar bunların benzini doldurmamız lazım tabii ki. Şöyle benzini dolduruyorum ben hemen.
Tamam birader, ben de onunkini dolduruyorum, bununkini dolduruyorum, hemen gitmemiz lazım.
Tamam tamam hadi doldur sen. Hadi bakalım arkadaşlar. Üstünden doldur kardeşim. Haydi bismillah, şöyle atıyorum ve üstüne atlıyorum. Hop tamam. Ayağım yere değdiği anda parçalarlar beni var ya. Allah korusun beni parçalarlar. Fakir hadi.
Tamam birader tamam, dur şunu şöyle kaldırayım, hop şuraya şöyle fırlatayım, hadi Allah fırlatamadım, eh tamam şimdi üstüne atlayacağım değil mi?
Evet kardeşim üstüne atla. Aferin sana fakir. Aferin sana. Hadi bakalım yürü. Yürü kardeşim yürü, beni takip et çabuk. Buradan kaçmamız lazım abi. Bu ne lan böyle? Bu nasıl hapishane? Arkadaşlar tamam hop tamamdır. Allah geçtik valla. Geçtik valla. Tamam hop Allah hop Allah. Tamam tamam. Ha, buraya kadar geldik. Buradan sonra ne yapacağız? Aha kardeşim ben biliyorum bunu. Ben biliyorum bunu. Fakir hadi bakalım kardeşim. Hop şöyle oba tamamdır. Hadi bismillah hop. Hadi bakalım tamamdır arkadaşlar. Şöyle hop oba vallahi tutundum. Tutundum. Fakir dikkat et.
Lan ben oğlum atamıyorum, ne yapacağım?
Yaparsın kardeşim, yaparsın. Hadi. Hadi bakalım maymun gibi gidiyorum. Oba tamamdır şöyle hop. Hadi bakalım çok güzel. Çok güzel. Fakir de arkamdadır eminim ki. Tamamdır. Hadi bakalım. Of arkadaşlar şuna bakın. Şimdi oraya nasıl atlayacağım? Hop şöyle. Tamamdır. Abi sona geliyoruz fakir.
Harbi mi lan?
Evet kardeşim sona geliyoruz. Hadi bakalım hop şöyle. Tamam şöyle arkadaşlar buradan da şöyle oba lan. Ha, hayır hayır son anda tuttum. Son anda tuttum. Son anda tuttum. Şimdi oraya atlamam lazım. Hop şöyle. Tamam oba hop.
Birader karşıda polisler var, ne yapacağız?
Bilmiyorum fakir, bilmiyorum. Kendini şöyle yap. Kardeşim salla kendini ve oba. Tamamdır. Hop gelin bakalım buraya. Tamamdır sen de gel. Sen de gel bakalım. Aha, fakir dikkat et geliyorlar. Oğlum gelin lan. Hadi bakalım arkadaşlar şunları nedir? Çat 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 çat. Tamamdır arkadaşlar. Allah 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 Allah. Tamam kaç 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 kaçıyorum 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 kaçıyorum. Hop tamam şöyle. Sen de gel sen de gel. Hop tamam şöyle. Fakir dikkat et. Kardeşim dikkat et. Tamam tamam senin silahın mı bitti fakir, mermi mi bitti?
Evet ben kaçıyorum. Birader yoksa bunlar beni öldürecek. Allah!
Tamam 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 kaçtık fakir, yürü.
Yakalayın şunları! Aa!
He, ne oldu? Yakalayın diyordun en son. Sen de gel bakalım buraya. Beni suçsuz yere hapse atarsanız böyle olur. Hadi bakalım sen de gel. Sen de gel bakalım genç adam. Hadi bakalım arkadaşlar. Eyvah eyvah, bomba. Bomba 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 bomba. Hop Allah. Lan oğlum seni var ya çekerim kendime ve tak tak vururum. Tamamdır.
Başardık.
Evet kardeşim, başardık. Arkadaşlar şu kıyafetleri de çıkartayım. Artık videomuzun da sonuna gelelim. Bu videoyu da beğendiyseniz daha fazla devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağda solda iki tane süper video tıklayın, tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın şu sağda solda çıkan iki tane süper videoya. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Hadi bakalım, bay bay deadpies ailesi. Kendinize iyi bakın. Çok seviliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.